Türkçe sözcüklerin anlamını belirleyen temel unsurlara bakalım. Türkçe'de sözcükler, kök, ek ve yapım ekleriyle oluşturulur. Sözcüğün anlamını taşıyan temel parçasıdır. Ekler ise sözcüğün anlamını değiştiren veya zenginleştiren unsurlardır. Türkçedeki sözcüklerin anlamlarını belirlemek için bazı yöntemler vardır. Bu yöntemler arasında eş anlamlılar, zıt anlamlılar, türevler ve benzeri kelimeler bulunur. Bu yöntemleri kullanarak sözcüklerin anlamlarını daha iyi anlayabiliriz. Eş anlamlılar, aynı veya benzer anlama sahip olan sözcüklerdir. Örneğin, mutluluk ve sevinç eş anlamlı sözcüklerdir. Zıt anlamlılar ise tam tersi anlamı ifade eden sözcüklerdir. Örneğin, siyah ve beyaz zıt anlamlı sözcüklerdir. Türevler ise bir kök sözcükten türetilen sözcüklerdir. Örneğin, ev sözcüğünden evli veya evlilik gibi sözcükler türetilmiştir. Benzeri kelimeler ise aynı köke sahip veya benzer anlamda olan sözcüklerdir. Örneğin, aşk ve sevgi benzeri kelimelerdir. Türkçe'de anlamlı bir sözcük oluşturmak için kök sözcüklerin yanı sıra ekler ve yapım ekleri kullanılır. Ekler, sözcüğün anlamını değiştirir veya zenginleştirir. Örneğin, mutlu sözcüğüne luk eklenerek mutluluk sözcüğü oluşur. Yapım ekleri ise yeni sözcükler oluşturmak için kullanılır. Örneğin, kalem sözcüğünden kalemtıraş sözcüğü yapım eki kullanılarak oluşturulmuştur.